Test elli üç soru ikiye bakıyoruz. Şimdi soruda ne diyor bize? Şekilde A K, K L ve L B birbirine eşitmiş. Yani buraya A desek A, L B'de A diyeceğiz. B M, M N, N P ve P C eşitmiş arkadaşlar. B, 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 buraya da B diyeceğiz. A R de R C'ye eşitmiş. Buraya C dersek buraya da C diyeceğiz. S bir, S iki, S üç bulundukları bölgelerin alanları. Buna göre alan L M N R bölü S bir, S iki, S üç toplamının oranını soruyor. Şimdi arkadaşlar A açısı alfa dersek buradaki açı hem A L R hem de A B C üçgeninde ortak olduğu için kenarları çarparak alanları oranlayabiliriz. Nasıl? Yani iki A çarpı C bölü C bölü üç A çarpı iki C dersek üç A çarpı iki C dersek S bir bölü alan A B C. Buradan arkadaşlar A C'ler gidecek. ikiyi de sadeleştirirsek S bir bölü alan A B C bir bölü üç olacak. Yani dolayısıyla arkadaşlar biz buradaki alana A dersek tüm alan yani alan A B C ne olacaktır? üç A. Şimdi geldik B'den B köşesi için bakalım. B'deki açı da hem B L M hem de B A C üçgeninde ortak olduğu için kenarlarını çarpacak olursak A çarpı B bölü üç A çarpı dört B'den bu alanı da S iki bölü tüm alana biz ne demiştik? üç A. Şimdi A B'ler gittiği zaman arkadaşlar S iki, bakın şu üçler de sadeleşirse S iki bölü A oranı bir bölü dörtten S iki A bölü dört gelecektir. Geldik C köşesinden bakacağız. Bu sefer C çarpı iki B yani iki B çarpı C bölü iki C çarpı dört B S üç bölü tüm alan. Tüm alana ne demiştik? üç A. Bakın B C'ler gidecek. iki ile sadeleşecek. Burası geçtiği zaman S üç üç A bölü dört olacak. Şimdi biz tüm alanı üç A demiştik. Bakın üç A bölü dört üç A bölü dört daha A olur. A da buradan iki A. Demek ki L M N R'ye A kalacaktır. Dolayısıyla L M N R alanı A oldu. Bizden S bir artı S iki artı S üçü istediği için onlar da iki A olduğu için doğru seçeneğimiz A şıkkı olacaktır.